Geliyorum, tamam.
Tam buraya bakalım. Sırayla lütfen. Tam ortada. Buradan başlıyoruz. Sırayla.
Fotoğraf çeken arkadaş elini kaldırsın. Oyuncularımız tam kameraya doğru makineye bakarsa.
Bir de ben alıyorum efendim, buradayız. Teşekkürler.
Tamam mıyız fotoğraf için?
Bir arkadaşım.
Bir de var, evet var.
Çocuk oyuncumuz geliyor mu?
Pardon, buradayız efendim. Bendeyiz, öndeyiz.
Onu da sonra Röportajdan sonra alacağız ya onu.
Bendeyiz efendim.
Tamam. Mikrofonlarımızı alalım. Arkadaşlar.
Tolga, hadi sen de. Başka gelen var mı?
Bir çocuk oyuncumuz, bir oyuncumuz daha var. Gözyaşları. Sloganımız var aslında. Mendillerinizi hazırlayın çünkü çok ağlayacaksınız diye. Ben sizden başlayalım isterseniz.
Biraz ses yerini kapatma.
Neler söyleyeceksiniz? Sessizlik arka taraf.
3 yıl oldu çekeli. Biz de hastalıklar, pandemi, yasaklar falan. Yine kaldı. Bu bir sosyal sorumluluk projesi. Yönetmenimize ve Güzel Bey'e borçluyuz. Çorbada bizim de tuzumuz olsun diye oynadık. Teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık efendim. Halil Beyciğim sizi alalım. Çok güzel bir ekip. Çok güzel bir iş.
Çok mutlu bir çalışma yaptık. Biz hepimiz evlatlarımız, çocuklarımız, dede ve torunların aşkı için çalışıyoruz. Bütün duygularımızı sonuna kadar besleyerek gerçekleştirmeye çalıştık bu etkinlikte. Artık karar sizin.
Ve fragmanlarda, teaserlarda gördük. Çok anlamlı, çok güzel sahnelerimiz de var. Çok duygusal sahnelerimiz de var. Şimdi izleyenler için tabii ki merak konusu ama bunların çekimleri nasıl oldu? Zorlandığınız sahneler oldu mu? Duygulanıp gözyaşlarına boğulduğunuz sahneleriniz oldu mu?
Elbette yani içeriği çok zor tahmin edersek sahnelerin içeriğini kalbimiz, gözlerimiz hareket halinde oluyor.
Gözyaşlarımızı al. Al.
Yakışıklı senden devam edelim. Biraz geç geldin. Sete de böyle geç mi geliyorsun?
Bu film aslında bir sanat eseri olmaktan ziyade lösemili çocuklar ve onların fedakar ailelerine umut olacak bir film. Ve bizim bu projedeki amacımız aslında bir nebze de olsun lösemi hastası çocuklara ve onların ailelerine umut ışığı olabilmek. Biz burada gerçekten gerek duayen isimler olsun, benim aslında ilk projemdi bu. Ama gerçekten sette duayen isimler bulunduğu için ben hiç zorluk çekmedim. Herkes birbirini tamamlıyordu aslında bir yapboz gibi. Umarım gişesi bol olur. Herkes emeğinin karşılığını alır.
Adam umacak çocuk diyorum senin için. <laughs> İhsan Beyciğim sizi alalım. Hem senaristlik hem de yapımcılık. Neler söyleyeceksiniz? Çok fazla konuşmayı sevmiyorsunuz ama buyurun. Bir iki cümle de olsa al.
Abi, bak mikrofonlara doğru biraz yüksek sesle konuşursak size zahmet.
Buyurun.
O zaman ben konuşayım fazla.
Gel, gel, gel.
Biraz da orası
Cem Beyciğim hoş geldiniz. Buyurun siz de. İhsan Bey konuşmak istemiyor.
Efendim merhabalar. Hoş geldiniz. Olur mu öyle şey hocam, estağfurullah.
Oktay Bey'le beraber konuştuk.
Oktay Bey de yapımcımız.
Beraber yola çıktık Oktay Bey'le. Yaklaşık belki bir 5 yıllık önceki bir mesele. Yola çıktık. Çok büyük özverilerle, emeklerle yola çıktık. Ve bir güç birliği kadar bir yaptık ve ortaya çok güzel bir film çektik ama maalesef biliyorsunuz biraz pandemi zamanı oldu, deprem oldu falan. Orada biz mecbur her seferinde filmi ertelemek zorunda kaldık çünkü insanların acısı vardı. Yani hızlı konuşayım, Halil beni uyarıyor. Geri kalanı o zaman Oktay Bey kendisi tamam.
Oktay Bey buyurun efendim.
Merhaba arkadaşlar.
İhsan Bey çok hızlı konuşuyor.
Evet. Zaten bu projeyi İhsan hocamla beraber yaptık.
Sizden daha tane tane.
İlk projeyi getirirken anlattı bana. Hocam dedim biraz sakin, anlayamıyorum. <laughs> Ne yapacağız? Ondan sonra güzel bir proje çıkardık. Sağ olsun beraber, İhsan hocamla beraber güzel şeylere, güzel hedeflere, insanlara güzel böyle sosyal sorumluluk projelerini yapmasını yapmaya, teşvik etmeye olsun diye güzel bir film yaptık. İnşallah olur diyorum.
O zamanki duygularla şimdiki duygularınız aynı mı? O verilen ara sizin biraz işte kırılmanız oldu mu? Çünkü çok zor. Sinema bayağı bir ara verdiği zaman tekrardan sinemaların, filmlerin gelmesiyle tekrardan hareketlendirdi. Şimdi siz de ara vermiş bir filmi tekrardan vizyona sokuyorsunuz.
Kesinlikle daha çok heyecanlıyız ve şunu söyleyeyim, şu anda ailelerin izleyebileceği güzel bir filmi göremedik. Ve şu an biz o yüzden çok mutluyuz. Ailelerin izleyebileceği sosyal sorumluluk projesi olarak bir film Şu anda yok diyoruz. Değil mi hocam?
Var işte.
İnşallah güzel olur.
Dedemin gözyaşı.
Evet, Dedemin Gözyaşları var abi.
Evet, Cem Bey sizi alalım efendim.
Buyurun efendim.
Muhteşem bir kadro. Dedemin Gözyaşları. Mendilleriniz, siz acaba mendil aldınız mı? İzleyiciler istiyoruz ama oyuncu olarak siz mendillerinizi yanınıza getirdiniz.
Biz oynarken Halil Ergün bizi yeterince ağlattı.
Bu tarafa doğru dönersek.
Bizi yeterince ağlattı Halil Ergün.
Sen onu nerede yayınlıyorsun?
Gerek oyunlarıyla alıyor dışında.
Yer değiştirme olacak mı? Sana zahmet ya.
Usta oyuncularla birlikte olmak çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Zaten çok ustaca yazılmış bir senaryo vardı. Bu konuda gerçekten derinden etkilendim. Oynadığım karakter de filmin iyi adamlarından, zaten birçok iyi adam görüyoruz. İyi adamlarından bir tanesi. Bu arada iyi adam oynamak istiyorum. Bir iyi adam, bir kötü adam oynuyor. Ya bu filmde başka bir şey var kesinlikle. Gerçekten duygularını, belki unuttuğumuz şeyleri böyle ön plana çıkartıyor. İnsan olduğumuza hatırlatacak bir takım şeyler var, ögeler var. O yüzden benim için çok kıymetli. Ustalarla çalışmak da çok keyifli. Umarım seyircilerin buluşması sorun olur. Hocalar bir daha ertelenmez mesela. Vizyonda kalır ve sağlam bir yoluna devam eder. Ödüller falan mı aldı?
Evet.
Ödüller de aldı. Adana'dan falan ödül de aldı. Festivalden aldı. Ödül almaya da devam edecek. Film bence alır da zaten. Zaten ödülümüz var.
Çok kısa efendim, sizi de alalım buyurun.
Vallahi her şeyi söylediler zaten. Gerçekten mükemmel bir iş oldu. Türkiye'nin ihtiyacı olduğu bir iş oldu bence. Herkese keyifli seyirler diliyorum.
Teşekkür ederim. Seda Hanım, sizi alalım buyurun.
Aa,
Partnerim. Merhaba herkese öncelikle. Burada olmanız çok gurur verici. Çünkü yaklaşık 3 yıl kadar önce bu filmi çektik. Hep beraber muhteşem bir Oktay Bey gerçekten harika bir iş çıkardı. Projede olduğum için çok mutluyum. Dediğim gibi kısa zamandır bu işin heyecanı içerisindeyim. Daha önce festival filmi olarak ödül almış bir filmi izleyeceksiniz. Ve şunu söylemeden geçemeyeceğim. Gerçekten umarım mendiliniz yanınızdadır. Biraz ağlatacak. Ben burada hemşire karakterini canlandırıyorum. Çok güzel bir iş oldu ve hepinizle beraber burada ilk defa izleyeceğim. Ben de çok merak ediyorum. Heyecan içerisindeyim. Kısaca şunu söyleyebilirim. Bu filmi çekmeden önce bekardım. Şu an 3 yıl geçti. Evlendim. Bir de çocuğum oldu ve çocuğum da 1 yaşında.
Bereketli geldik, bereketli geldik.
Buraya da eşimle beraber geldim. Teşekkür ederim.
Evet, mutluluklar dilerim ve çocuğunuz Sinem Hanım, sizi de alalım.
İçinde bulunmaktan çok keyif
Getirdi. Yeni bir proje oldu. Gerçekten toplumda herkesin ailesinde bir kanser, bir kanser hastası var. Bugün yoksa yarın olabilme ihtimali var. Bununla ilgili çok gerçek, hakiki bilgiler var içinde ve insanların bu konuyla karşılaştıklarında neler yapmaları gerektiğini, tedaviyle nasıl yaklaşılması gerektiğini, sevginin, ailenin, birlikteliğin ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu anlatıyor. Başından sonuna kadar hepimiz çok konuştuk. Filmde gördüğünüz her gözyaşı gerçek gözyaşı. Herkes sürekli ağlıyordu. Şimdi ağlama sırası sizde. Umarım hoşlanırsınız ve duygulanırsınız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Hiç bozmuyoruz fotoğraf için.
Efendim son olarak Erkan Petekkaya'yı sorsaydık.
Şimdi bir kameralarımız detay alsın öncelikle.
Peki, teşekkürler abi.
Evet, kameralar detay alıyoruz.
Bekliyorsun ama.
Tamam. Biraz geriye doğru çıkar mıyız? Son detay alıyoruz, sonra bir fotoğraf çekeceğiz.
Buraya bakalım. Tam fotoğraf için. Lütfen
Tamam, fotoğraf alacağız. Bir saniye, kameralar tamamsa kameraları bir arkaya alabilir miyiz? Fotoğraf için. Fotoğraf için öne alalım. Kameralar tamamsa bir arkaya alalım.
Detaylı aldım.
Detay aldım.